Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Hamdolsun. Bu kitaba erişebilmek için linkten veya linkteki adres açılmıyorsa, bazen güncelleme yaptığı için, kitabı güncelleme geldiği için açılmayabiliyor. AÖF Arapça 1 yazıyoruz. Çıkan ders kitabını Drive üzerinden indirebilirsiniz. Masa üstünüzde kalabilir veya telefonunuzda takibi, tekrarı daha kolay olabilir. Biz yine linki paylaşıyoruz ama link zaman zaman tazelenmek isteyebiliyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Burayı bir okuyalım. Arapçada tüm sülasi fiillerin, sülasi fiiller neydi? Üç harfli olanlar, mazi ve muzari yapılarıyla birlikte incelenip değerlendirildiğinde mazi geçmiş, muzari gelecek zaman işaret ediyor. Bunların mazi ve muzari formunda altı farklı kalıptan ibaret olduğu görülmüştür. Bu farklılık aşağıdaki tabloda açıkça görüleceği üzere mazi ve muzari yapılarda aynül fiilin harekesinin değişiyor olmasından kaynaklanmaktadır. Aynül fiil neydi? Şurası. Yani fi'lün kelimesinin ikinci harfi oluyor. Bugünkü ödevimiz burayı 4 defa okumak. Kalıplar burada. Feale yef'alu. Bunlar kalıp. Feale yef'ilu. Feale yef'alu. Bu kalıplar da dahil. Sayfayı okuyoruz. Page üzerinden 64'ü işaret ediyor. Lam-ı tarif üzerinden hatırlatma yaptığı için Alper Akkaya efendilere selam ederiz, teşekkür ederiz. Ve